YouTube'da Zafer Şık kanalımızda okuyacağımız belge arkadaşlar, şu yukarıda gördüğümüz hüve ya da hu diye okuyabiliyoruz. İkisi de doğrudur. Hu ya da hüve. Huzuru valalarına, huzuru valalarına yani yüksek huzurlarına manasında bir hitap cümlesi. Saadetlü Efendim Hazretleri. Evet, Saadetlü Efendim Hazretleri. Mektebimiz ikinci sene, ikinci sene talebanından. Evet, mektebimiz ikinci sene taleban değil, talebatından yani talebelerinden manasında müenneslik alamet olarak talebat, hanım talebeler ya da çoğul talebeler olarak da geçer. Bütün çoğullar müennestir. Onu da hatırlatalım arkadaşlara bilgi olarak. Talebatından yani talebelerinden Şükrü Efendi, Şükrü Efendi kerimesi, kerimesi yani kızı Fahriye Hanım büyük validesinin, büyük validesinin hali zaruretine mebni yani zaruri hallerine dayanarak, evet, validesinin, büyük validesinin hali zaruretine mebni leyli ve nehari, leyli ve nehari yani akşamlı ve gündüzlü manasında leyl gece, akşam, akşam okulları, nehari gündüz okulu, leyli akşam okulu ya da gece okulu diyebiliriz. Leyli ve nehari kız sınai mektebine, kız sınai mektebine kayıt ettirmek. Sınai, sanayi ile aynı eş manada arkadaşlar. Aslı sın-, sınai diye. Evet. Kız sınai mektebine kayıt ittirmek. Şurası etmek eki. Arzusunda bulunduğundan lütfen hali esef içtimaline, evet, hali esef üzüntülü hal, içtimaline yani kaplamasına, ihata etmesine binaen hanımı muma ileyhanın, evet, Müennes olduğu için ha eki almış. Muma ileyha. Ha müenneslik alameti. Muma ileyha'nın mektebi meskure, evet mektebi meskure adı geçen okul neydi? Kız Sınai Mektebi. Leyli ve Nehari Kız Sınai Mektebi okulun adıydı. Evet, mektebi meskure kayıt ve kabulü, evet kayıt yani kayıt ve kabulü hususuna müsaade-i celile-i rahimanelerinin, tamlamaya dikkat edelim. Müsaade-i celile-i rahimanelerinin erzan buyurulması, yani layık bulunması, uygun bulunması babında, şurası babında arkadaşlar dikkat edelim. Bab noktaları aşağıda, babında emru ferman, tamlamalı vav var. Emr ve ferman yazılır. Emru ferman diye okuyoruz. Nun burada. Hazreti, evet Hazreti, bu aynı zamanda T diye de okunabiliyor, okunuyor. Men lehül emrindir. Evet, tarihe bakalım. Fi on yedi Nisan sene üç yüz on beş, yani bin üç yüz on beş Rumi tarih arkadaşlar. Buna beş yüz seksen dört ilave ettiğimizde miladi tarihi buluruz. O da ne yapıyor? bin sekiz yüz doksan dokuz tarihine denk geliyor. Şurada imza kısmında bende, şu nun gibi olan kısım arkadaşlar bende demek. Müdire-i mektep, müdire-i mektep. Bu imza kısımlarında ekseriyetle noktalar kullanılmıyor. Çok az metinlerde kullanıldığını görüyoruz. Ekseriyetle kullanılmıyor arkadaşlar. İsmi okumaya çalışalım. Müdirenin ismi neymiş? Okul müdiresinin. Müzekkerlere müdir yani müdür, müenneslere müdire deniliyor. Bunu da söylemiş olalım. Evet, bu da yanılmıyorsam Fatıma Müzeyyen diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım yanılmıyorumdur. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizi de okuduk. Arkadaşlar, arşivlerde kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu tür belgeleri çok çok okumanız gerekiyor. Gözlerinizin aşina olması gerekiyor. Bununla birlikte lütfen lügat kullanın. Tamlamalara dikkat edin. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Yüzün üzerinde dersimiz var. Onları inceleyebilirsiniz. Bununla birlikte arkadaşlar Android'de, Google Play'de markete girerek eğer Android kullanıyorsanız telefon veya tabletinizde Osmanlıca eğitim yazarak orada da uygulamamızdan Osmanlıca'ya dair çok şeyin ihtiva ediyor. Ondan istifade edebilirsiniz. Metni bir hızlı bir şekilde okuyalım ve dersimizi bitirmiş olalım. Hu huzuru vala, valalarına Saadetli Efendim Hazretleri, mektebimiz ikinci sene talebatından Şükrü Efendi kerimesi Fahriye Hanım'ın hanım büyük validesinin hali zaruretine mebni Leyli ve Nehari Kız Sınai Mektebine kayıt ettirmek arzusunda bulunduğundan lütfen hali esef iştimaline binaen Hanımı Muma İleyhan'ın mektebi mezkureye, mezkureye kayıt ve kabulü hususuna müsaade-i celile-i rahimanelerinin erzan buyurulması babında emru ferman Hazreti Menlehül emrindir. Fi on yedi Nisan sene üç yüz on beş bende Müdire-i Mektep Fatıma Müzeyyen. Evet, dersimiz burada bitiyor. İnşallah arkadaşlar başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.